Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf özgün yayınları sayfa altmış üçteki öğrendiklerinizi uygulayınız kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Bakın parantezli işlemler var arkadaşlar. Parantezli işlemlerde önce parantez içerisindeki işlem yapılır. Sonrasında kalan işlem yapılır diyoruz. A şıkkımızla başlarsak veya birinci sorumuzla başlarsak yirmi altı eksi yedi önce parantez içerisindeki işlem olduğu için önce bunu yapacağız. Sonra çarpma işlemini yapmam gerekiyor. yirmi altıdan yediyi çıkardığımızda zihinden çıkarabilirsiniz. on dokuz kalacaktır arkadaşlar. Yani çıkan sonuçta da on ikiyi çarpmam lazım. on dokuz çarpı on iki ne yapar? Hemen hesap edelim. dokuz kere iki on sekizin sekizi elde var bir. iki kere bir iki elde eklediğimizde üç. dokuz kere bir dokuz. bir kere bir bir. Topladığımızda sekiz. dokuz artı üç on ikinin ikisi elde var bir. bir bir daha iki. iki yüz yirmi sekiz olarak birinci sorumuzun cevabı ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Önce parantez içerisindeki işlem, sonrasında kalan işlem şeklinde yürüttük. İkinci soruda arkadaşlar önce parantez içerisindeki işlem yapacağız. elli dörtten otuz ikiyi çıkarmam lazım. Çıkarıyorum. elli dörtten otuz ikiyi çıkardığınızda dörtten iki çıktı iki, beşten üç çıktı iki, yirmi iki çıktı. Buranın sonucu yirmi ikiymiş. Şimdi bu işlemle altmış altıyı bölmem isteniyor. Yani altmış altı bölü yirmi iki işlemini sormuş. Yapalım. Şu aşağıya çözüyorum. altmış altıyı yirmi ikiye böleceğiz. altmış altının içerisinde yirmi iki tam üç defa. üç kere iki altı, üç kere iki altı yapar. Kalan da sıfır sıfır olur. Yani cevabımız üç olarak bulunmuş oldu. İkinci sorunun cevabında önce parantezi yaptım. Sonrasında bölme işlemi yaparak sonuca ulaşmış oldum. Üçüncü soruda yine önce bölme işlemi yapılır. Sonra yani parantez içerisindeki işlem yapılır. Sonra çarpma işlemi. yirmi yediyi üçe böl demiş. Bölelim. yirmi yediyi üçe böldüğümüzde yirmi yedinin içerisinde üç dokuz defa. dokuz kere üç yirmi yedi. Kalan sıfır sıfır oldu. Yani şu bölme işleminin sonucu dokuz geldi. dokuz ile de on ikiyi çarpmam istendi. Sonuca ulaşabilmek için. Hesap edelim. on iki ile dokuzu çarpacağız. dokuz kere iki on sekizin sekizi elde var bir. dokuz kere bir dokuz elde eklediğimizde on yapar. Yani bu işlemin sonucu da yüz sekiz olarak bulunmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Çarpma işleminin sonucu dedik. Gördüğünüz gibi ilk satırımızı tamamladık arkadaşlar. Önce parantez işleri, sonrasında kalan işlemi yapmış olduk. İkinci satırımızda devam ediyoruz. Buradaki işlemleri yetiştiremediyseniz durdurarak kontrolleri sağlayabilirsiniz diyoruz. Ve ikinci satırımıza doğru ilerledik. Burayı temizledim. Dördüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. yüz kırk dört bölü dört çarpı altı. Önce parantez içerisi yapılır. dört çarpı altı. altı kere dört yirmi dört arkadaşlar. Zihinden yapabilirsiniz. Şimdi yüz kırk dördü bölmem istenmiş yirmi dörde. Bölelim arkadaşlar aşağıda. yüz kırk dördü yirmi dörde bölüyorum.
yüz kırk dördün içerisinde yirmi dört tam altı defa. altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere iki on iki, iki de elde on dört. Tam gördüğünüz gibi yüz kırk dört yaptı. Cevabımız altı olarak bulunmuş oldu dördüncü soruda diyoruz. Bu kadarcık. Bu bölme işleminin sonucu altı olması gerekiyor arkadaşlar. Beşinci soruya geçtim. Önce parantez içerisi yapılacak. yetmiş beş eksi otuz altı bulalım. yetmiş beşten otuz altıyı çıkardığımızda beşten altı çıkmaz. Yandan aldım. on beşten altı çıktığında dokuz kalır. Burada ise yana verdiği için altı kaldı. altıdan üç çıktığında üç kaldı. Yani bu işlemin sonucu otuz dokuzmuş arkadaşlar. Şimdi diyor ki on dört ile otuz dokuzu topla. Toplarız. Hemen şurada toplayalım. otuz dokuz artı on dört topluyoruz. dokuz artı dört on üç yapar. on üçün üçü elde var bir. üç bir daha dört elde yedi topladığımızda beş yaptı. Bu işlemin sonucu da elli üç olarak bulunmuş oldu diyoruz beşinci işlemimizde arkadaşlar. altıncı soruya doğru ilerledim. altıncı soruda önce parantez içerisi yapılacak. Yani bu bölme işlemi yapalım. elli altıyı dörde bölüyorum. beşin içerisinde dört bir defa dört oldu. beşten dört çıktı bir. altıya aşağı indiğimizde on altının içerisinde dört dört defa. dört kere dört on altı. Kalan sıfır sıfır. Cevabım on dört bulundu arkadaşlar. Bu bölme işleminin sonucu parantezli işlem yapıldı önce. Şimdi diyor ki doksan üçten de çıkar on dördü. doksan üç eksi on dört diyeceğiz. Şurada yapalım. doksan üç eksi on dört çıkardığımızda üçten dört çıkmaz. Yandan aldım. on üçten dört çıktığında dokuz kalır. Bu yana verdiği için sekiz kaldı. sekizden bir çıktığında da yedi kaldı. Cevabımız yetmiş dokuz olarak altıncı soruda da cevap olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz. Ve ikinci satırı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü satıra doğru ilerliyorum. İşlemleri yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilirler dedik. Ve yedinci soruya doğru ilerledim. Yedinci soruda demiş ki dokuzun karesi eksi on dokuz artı yirmi sekiz. Önce parantez içerisinde yapıyorum. on dokuz artı yirmi sekiz yapalım alt alta toplayarak. Topladığımızda sekiz artı dokuz on yedinin yedisi elde var bir. iki bir daha elde eklediğimizde iki bir daha üç elde eklediğimizde dört. kırk yedi oldu. Buranın cevabı kırk yediymiş. Diyor ki bundan dokuzun karesinden çıkar. dokuzun karesi ise arkadaşlar dokuz çarpı dokuza eşittir. O da seksen bir demek. Yani bunun cevabı da seksen bir. seksen birden kırk yediyi çıkarmam istendi. Çıkarıyorum. seksen birden kırk yediyi çıkarıyoruz. birden yedi çıkmaz. Yandan aldım. on birden yedi çıktı. dört kaldı. Bu yana verdiği için yedi kalmıştı. yediden dört çıktı. üç kaldı. Yani cevabımız otuz dört olarak yedinci soruda da bulunmuş oldu diyoruz. dokuzun karesi seksen bir eksi kırk yediden cevabımıza ulaşmış olduk.
sekizinci soruyla devam ediyorum. Önce parantez içerisi yapılacak. dördün karesi arkadaşlar dört çarpı dörttür. dördü iki defa tekrarlı çarp dediği için. O da on altıdır, unutmayın. Şimdi on altıdan üçü çıkarmam istenmiş. on altı eksi üç. altıdan üç çıktı üç. Biri daha aşağı indim on üç. Yani parantez içerisinin cevabı on üç geldi. Şimdi diyor ki otuz dokuzu böl on üçe. otuz dokuz bölü on üç işlemini yapacağız. Yapıyorum. otuz dokuzu on üçe bölüyorum arkadaşlar. otuz dokuzun içerisinde on üç üç defa. üç kere üç dokuz. üç kere bir üç. otuz dokuz yapıyor. Kalan sıfır sıfır. Yani bu bölme işleminin sonucu üç geldi. sekizinci soruda da cevabımız üç olması gerekiyor dedik arkadaşlar bölme işleminin sonucunda. Ve dokuzuncu sorumuz, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Önce üslü ifadelerin değerlerini bulup parantez içerisindeki işlemle başlayacağız. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört. üçün karesi ise üç çarpı üçten dokuz. Diyor ki bu iki ifadeyi çarp. dört ile dokuzu çarp. Çarpma işlemi var. dört kere dokuz otuz altı arkadaşlar. Yani şu parantezimizin cevabı otuz altı olarak bulunmuş oldu. Şimdi altının karesini bulalım. altının karesi altı çarpı altı, o da otuz altı yapar. Buradan da otuz altı geldi. Şimdi diyor ki otuz altıdan otuz altıyı çıkar. otuz altıdan otuz altı çıktığında kaç kalır arkadaşlar? sıfır kalır. Yani dokuzuncu sorumuzun cevabı da sıfır olması gerekiyor dedik. Burada parantezli işlemlerle alakalı dokuz tane örneğimizi çözmüş olduk arkadaşlar. Sayfa altmış üç tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.